Şimdi bir saniye bakıyoruz.
Mükemmel olacağım.
Bakıyoruz. Bakıyoruz. <laughs> Ah, gözlerime inanamıyorum. Spiderman ve Thor futbol oynuyor.
Kaleci eldiveni var.
Thor bana bakar mısın lütfen? Spiderman sen de bana bakar mısın lütfen? Şimdi bu topu alacağım senden. Alacağım senden topu. Ver dedim. Çok güçlü, güçlü yeteneklerini kullanarak topu benden kaçırıyor.
Ya ama el oluyor, el oluyor. Ama ama ben
Ama benden kaçtı, benden kaçtı.
tamam, tamam.
Tamam. Oo, kaçırdı. Bakayım, bakayım. <gasps>
Gol mü? Evet gol. Şuraya mı çarptı? Şuraya çarptı.
Oyun bitince vara gideriz, tamam mı? <gasps>
Gördüm ya, kaçıracağım ben.
Hey, nereye gidiyorsunuz? Thor ve Spiderman. Futbol oynuyordunuz siz. Arkadaşlar Thor ve Spiderman futbol oynuyor. Evin her köşesinde top sektiriyorlar.
Beş.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Ya bu arada gol oldu iki sıfır.
iki sıfır mı?
Az önce gol attı.
Spiderman kaleni savunmalısın dostum. Thor. Oo! <laughs> Bu nasıl bir şey? Bacaklarıyla tuttu. Spiderman'in gücünü gördünüz mü arkadaşlar? Bacaklarıyla tuttu topu. sıfır sıfırdan başlıyoruz. Hadi arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Maç çok heyecanlı devam ediyor arkadaşlar. Kuralları belirledik. Kalene geç Yusuf. Evet. Thor. Oo! Kaleci elle atış yaptı. Arkadaşlar.
Orada elde gol atsaydı sayılmıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Elde gol olmuyor.
Sen Fatih Selim'in yanına kadar gittin. Oradan gol atamazsın ki.
Kim demiş?
Sayılmaz. Ama sayılmaz arkadaşım. Fatih Selim'in yanına gittin.
Sayılıyor, sayılıyor.
E niye? Niye Fatih Selim sen de buraya gelmiyorsun?
Kalesini korumaya çalışıyor.
Ha, kaleni koruyacağım.
bir sıfır attım az önce.
Fatih Selim o zaman sen de te buraya kadar gelmelisin dostum. <laughs> Olmadı.
Gol değil.
Olmadı. Oo, havaya bak havaya.
El, el, el yapamazdım.
Evet. Çok havalısınız arkadaşlar. Bakayım.
Gol değil.
Değil, tavana vurdu.
İyi vurdum ama.
Çok iyi vurdun. Thor'un gücünü göreceğiz şimdi. Bakalım atabilecek mi? Huu! Spiderman kalesini savundu ve golü savuşturdu.
Ay.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim Spiderman. Neden sen hiç gol atmaya çalışmıyorsun? Nereye gitti bu çocuklar ya? Arkadaşlar nereye gittiniz?
Fatih buradan taç atıyor. Buradan taç atıyor.
Arkadaşlar. Taç mı?
Evet taç atıyor.
Tamam. Ay, oh, çiçeklerim, canım çiçeklerim, imdat. Futbolcular çiçeklerimi mahvetti arkadaşlar. <laughs> Tavana vurdun Yusuf. Bakayım, bakayım. <laughs> Ben kale miyim ya? Bana niye atıyorsunuz? <laughs>
Gol!
Gole mama, gole mama.
Oradaki çiçeklerim de. <laughs> Burada burada top. Çoktan geldi buraya. <laughs> Çok komiksiniz çocuklar. Beni çok güldürdünüz gerçekten. Fatih Selim.
Gole mama.
Fatih... Oh! İnanmıyorum. Avizem kırılıyordu neredeyse. Çok endişeliyim, bu futbol bana pahalı. Oo!
Bir bir.
<laughs> Gol oldu arkadaşlar. Bir bir oldu. Yusuf arkaya geçip.
Üzülme, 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 üzülme.
Sen maskeni çıkarsana birazcık. Seni tanıyamıyorum arkadaşım. Maskeni çıkar birazcık. Tarararam, tarararam. Bu bir... Au! Bu bir Fatih Selim diye. Bir çıkar bakayım kimsin göreyim ben. Kimsin sen?
Ama Yusuf oyunu duyurdu.
Tamam bekle Yusuf sen. Aha Fatih Selim'miş bu çocuk. Aha kapat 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 kapat. Hı, tamam şimdi anladım.
Bir dakika saçım, saçım, saçım.
Şimdi anladım kim olduğunu.
Saçım.
Evet başlayın arkadaşlar. Burada biri çok fena bekliyor. Oo, ne oldu?
Gol mü?
Oo, gol.
Gol.
Gol oldu. Müthişsiniz dostum, müthiş. Ne? Ne? Ay. <laughs> Nerede? Ay top. Buyurun size canlar top. Güçlü bir futbol mücadelesi. Çok heyecan. Oo, çok iyisin. Fatih Selim çok iyisin dostum.
Değil. Şuraya gel.
Son ona kadar sayıyorum ve maç bitiyor. on saniye kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Gol. Üç bir.
Maç bitti.
Ya biraz daha da olsun ha.
Ha?
Biraz daha da olsun.
Niye?
Üç bir yendim. Biraz daha da olsun.
Sen hiç gol atmıyorsun. Sen sadece kaleni korumaya çalışıyorsun. Yusuf habire ha, saldırı yapıyor.
Evet. Evet üç bir yendim. Ya yine yapalım ya.
Yusuf gol, gol atmaya çalışacaksın o zaman.
Tamam.
Tamam hadi.
Sıfır sıfırdan.
Sıfır sıfırdan başlıyoruz. Sen hep orada durma. Birazcık kalenden çıkıp da mücadeleye giriş. <laughs> Ay top nereye gitti? <laughs> Çocuklar topu nerede bulacak?
Yok.
<laughs> Nerede? Ay ay. Olamaz. Siz daha bugün spordan geldiniz değil mi?
Evet.
Şimdi. Oo! Neredeyse gol olacaktı.
Direkt.
Bak yine kalene geçtin. Yine kalende bekliyorsun.
Gol.
Gol mü? bir sıfır. Kalenden çık artık. Kalenden çık artık.
Değil. Değil.
Direkt.
Bir sıfır.
Aha! Top kaçtı. Top kaçtı. Topu yakalayın. Ay Fatih Selim.
Kalemi almak için aldım.
Tamam. Oo! Sahadan çıktılar çocuklar. Sahadan ayrıldılar arkadaşlar.
Fatih taç atıyor.
Taç mı?
Evet, taç atıyorsun burada.
Hmm, tamam, taç at Fatih Selim.
Ama ama bak böyle atmak yok.
Gol olsun hadi.
Böyle atacağız.
Hadi gol olsun. Hadi. Hadi be. Hadi be. Olamaz. Aa!
Gol!
<laughs> İki. İki oldu. Oo! Direkt.
Direkt. El var, el var. O kadar uzaktan el alamıyorsun. Az önce de oradaydım. Hayır, bu bunu geçemiyorsun. Yok. Geçti.
Hayır, hayır, hayır.
Burada durdun. Burada durdun.
Gol.
Vara bakalım.
Penaltı değil.
Vara bakalım. Vara bakalım.
Penaltı değil.
Vara bakalım. Vara bakalım. Var.
Geçtim ama penaltı değil.
Yo, öyle bir şey yok.
Penaltı değil.
O zaman ben de burada el alıyorum. Şu mesafeye bak.
Penaltı değil.
Vara bakacağız. Vara vara.
Penaltı değil.
Vara bakacağız.
Penaltı değil.
Penaltı.
Değil.
Penaltı.
Değil.
Evet, maçımızın son bir dakikalık dakikalık kayıp süresini oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Koşun.
El var, el var, el var.
El mi? Koluna mı vurdu?
Burasına çarptı.
He, o zaman baştan başlıyoruz. Hadi başlayın.
El, el var. Penaltı oluyor elde. Değil, değil mi?
Değil.
Değil. Ama yine sekti.
Kale tamam. Hayır hayır hayır.
Yine.
Tamam Fatih Selim, devam et devam et. Bekleme orada. Devam et. Koş koş koş.
Aa, el yaptım, el yaptım, el yaptım.
Sen <laughs> penaltı. Yusuf penaltı.
Ben nereden atacağımı belirliyorum. Sen nereden atacağımı belirliyorum. Oradan.
Şuradan atacaksın.
Tam şuradan. Ha, halının tam orasından.
Tamam, şimdi bir saniye bakıyoruz.
Mükemmel atacağım.
Bakıyoruz. Bakıyoruz. <laughs> Ne oldu? Oldu mu?
Hayır, olmadı.
Ne? O da mı olmadı?
Şuraya çarptı.
Olamaz. İkiniz de penaltıyı kaçırdınız ya. Çok komiksiniz.
Gol! Gol!
Kaç oldu?
üç, üç sıfır.
<laughs> Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, oh! <laughs> bir, sıfır.
Yendim üç sıfır.
Huhu! Evet. Çok heyecanlı bir mücadeleydi arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.